Diz ağrıları diz eklemini meydana getiren yapılardaki bozukluğa göre değişik sebeplere bağlı olarak değişebilir. Biliyorsunuz dizde 3 kemik var. Özellikle diz eklemini meydana getiren diz kapağından ayrı olarak femur dediğimiz üst kısımdaki ve özellikle tibia ve fibula bacağımızın dizimizin alt kısmındaki kemikler, eğer bunlara ait bir problem varsa diz ağrısı muhakkak olacaktır. Eklemin etrafındaki bağ dokular, kaslar, özellikle her iki kemiğin arasındaki üst ve alt kemiğin arasındaki şoku emen, bacağın rahat hareket etmesini sağlayan menisküs dediğimiz C harfi şeklindeki yapılardaki bozukluklar diz ağrısına en sık sebep olan durumlar. Dizin hasar görmesini engellemek için görev yapan bursa dediğimiz su kesecikleri var. Bunların iltihapları bursit, tendinit gibi isimlerle anılan rahatsızlıklar da dizimizde sık ağrıya sebep olan durumlar. Ağrılar bir yanlış harekete bağlı olarak veya spor aktiviteleri sırasında veya ani hareketler sırasında bağların, menisküsün yırtılmasına bağlı olabileceği gibi özellikle 55-60 yaşından sonra özellikle ayakta fazla kalan kişilerde, hele bir de kilo problemi varsa eklem hasarına bağlı olarak gelişen kireçlenmelere bağlı olarak da karşımıza çıkmakta. Özellikle iltihaplı romatizmalarda yaş ayırt etmeksizin o bölgede ağrı, şişlik, bazen ısı artışıyla kendisini gösteren romatizmalar çok sık diz ağrısına sebep olmakta. Bunların diğer yaralanmalar ve kireçlenmelerden farkı özellikle istirahatte de ağrının gelmesi, ağrı kesicilere cevap vermemesi, ağrıyla birlikte şişlik ve ısı artışının da olmasıdır.